Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, bu yeni küp etkinliğinden ee, yine görevleri tamamlamışız ve on adet bize ee, star hediyesi vermiş. Yine bu star hediyelerini sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bakalım bu sefer şans yüzümüze gülecek mi? Haydi bakalım Süper Ender. Aman tanrım, oyun bizi şaşırttı ama sanırım <laughs> Süper Ender'de kalacak. Evet, güç puanı. Evet arkadaşlar, geliştirmemiz gereken karakterler var. Çok iyi oldu. Hadi oğlum, Ender'de kalma ya. Ya Ender, Süper Ender, tamam bizi kırmadın. Hadi kötünün iyisi. Hadi bir de şu D P katlayıcı neye yarıyor hiçbir fikrim yok ama. Neyse devam edelim. yedi tane daha var. Süper Ender. Hadi artık bir bize destansıyı göster bir. Arkadaşlar hala destansıyı göremedik. Ver bir destansı, gizemli, efsane <laughs> Süper Ender. Evet arkadaşlar, yüz altın almaya devam ediyoruz. Lütfen artık bir şey ver ya. Supercell. Yapma böyle. Evet arkadaşlar, yine güç puanı aldık. yirmi beş tane. <clears throat> Yani neden bize kayda değer bir şey vermiyor? Ben anlamıyorum. Bir de şu X P katlayıcı ve D P ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Artık bir destansı ol lütfen. O evet, olmadı olmadı ve yine X P yine vermeyecek ya, yeter ya, bu ne ya? Vermeyeceksin değil mi? Ah, hızlı, o, aman tanrım. Sanırım sinirlenmek işe yarıyor. Gizemli olur musun? Lütfen. Olmadı. Neyse buna da şükür. Destansı iki yüz altın. Sanırım son hakkımız mı? Evet, son hakkımız sanırım. Evet, elli güç puanı. Neyse hiç yoktan iyidir. Neyse arkadaşlar, en azından bir kere destansıyı gördük. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup beğeni yapıp ve yorumlarda Brawl Pass Plus çekilişi için nickname'inizi belirtmeyi unutmayın. beş yüz abonede Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.